Binali. Gel oğlum. Elini sen çek. Elini sen çek.
Sus lan. Zırtı.
Ay. Ah. Binali elini sen çek. Haydar. Abi ya yerlerine dur.
Başımda daha da oynayın, çabuk oynayın. Hey, hey, hey. Geldim.
Binali.
Geç oranın başına. Hey, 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 hey.
Elini sen çek oğlum.
Yürü be koçum be.
Binali sen ağzına tükürüm bak.
Hey, hey, aslan eniştem benim.
Binali. Bak elini sen çek oğlum.
Ya seni çekiyor tamam.
Ben
Geri çalın oğlum, geri çalın.
Bak ben hepsi ben.
Hey! Dik oyna dik.
Binali. Bana. Binali. Elini sen çek oğlum. Binali. Elini sen çek oğlum. Haydar. Hadi yavrum.
Hey, hey, hey. Oğlum başım ağrıdı lan, yeter lan.
Bak Binali.
Dur çocuklar çekeyim biraz. Oyna lan oyna. Kızım oyna. Oyna hadi. Şimdi sahnelere Cem Çelebi oynayacak. Buyurun. Oo! <laughs> Ve bizim köyün imamı. <laughs>
Oğlum beni sen
Yürü be Cem, kim tutar seni?
Haydar gel Haydar.
Haydar, Cem'in yerine git, Cem abinin yerine git.
Gel yavrum.
Cem abi burada, gir orada, gir oğlum git. Hey, hey.
Haydi. Hop.
Oynama.
İşte bazen bitti bak.
Ya Cem nerede ya? Ya oğlum.
Haydar.
Aslan eniştem benim be. Vay vay vay. Nazlı. Bak tokat ediyor.
Binali. Hadi yavrum.
Ulan kazan vay.
Binali. Çekelim dur. Haydar.
Haydar öyle Haydar. Gir gir ele gir ele gir.
Gel. Gel. Yürü be. Kim tutar seni enişte?
Bak bana bak bana bak.
Haydar.
Bak bak şimdi.
Beni bırak amca. Bak sen ağzına tükürüm. Binali.
Oy oy yürü.
Seni ağzına tükürüm bak.
<laughs> Lan oğlum oyna.
Aa Haydar seni öperim onu. Abi senin babanın ağzına tükürüm gel.
He? Canım benim. Tamam.
Sen gücü Haydar arasın.
Kamera kayta kayta. YouTube'da yayınlayacağım.
Yayınlayacak mı baba?
Yayınlayacağım.
Tamam yavrum. Binali.
He.
Tamam yavrum.
Yüzümü çevir.
Sen bak bak bak. Bak gel bak.
Tamam bağırma tamam.
Sen var kendi kendine kılmayın bak.
<laughs> Tamam. Tamam oldu.